Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere telefonda Twitch yayını nasıl açılır onu göstereceğim. Ayrıca bu programla YouTube, Mixer ve birkaç uygulama üzerinden de yayın açabilirsiniz. Bu uygulamanın diğer uygulamalardan farkı ekranda gelen bağış, takipçiler gözüküyor. Yani biri sizi takip ettiği zaman onu ayarlarsanız eğer ekranınızda gözükür, canlı yayınınızda. Müzik ekleyebilirsiniz. Farklı gifler eklersiniz. Onu tabi buradan yapmıyorsunuz ama o da kolay. Onu da anlatırım. Bizim şu an temel olarak yayın nasıl açılır? Açılması için, yani telefondan yayın açılması için ilk neler yapılır? Onu göstereceğim sizlere. İleride artık video artık tutarsa ve sorular gelmeye başlarsa onlara göre de videolar çekmeye devam edeceğim. İlk yapacağımız şey Streamlabs uygulamasını indirmek. Android ve iOS'ta var markette. Ücretsiz bir uygulama fakat ekranın herhangi bir köşesinde uygulamanın ismi çıkıyor yayındayken. Bunu kaldırmak için de ücret gerekli. Fakat kaldırmayabilirsiniz, yani çok göze batmıyor. Böyle hafif soluk bir yazısı var. İlk başta herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Girelim uygulamaya ilk başta. Gördüğünüz gibi 3 tane üstte gözüküyor. Twitch, YouTube, Facebook ve altta Mixer, Periscope ve şu en sağdaki yeşili bilmiyorum. Yani Periscope'tan da yayın açabilirsiniz. Şimdi ben bir Twitch girişi yapayım. Evet arkadaşlar, giriş yaptım. Ekrana böyle bir seçenek çıkıyor. Kamera, onun üzerine tıklayabilirsiniz. Screen'de ekran görüntüsü. İkisini aynı anda yaparsanız facecam oluyordu sanırım. Ona da bakarız birazdan. Ben şimdi kamera açmayacağım ama büyük ihtimalle oluyor. Bunu böyle arkaya atıyorsunuz. Bunu da ön tarafa doğru küçültüp facecam'de yapabilirsiniz. Hem ön kamera hem arka kamera gözüküyor. Biz ekranda devam edelim. Ekran görüntüsünde. Şimdi bunlar geliyor. Bunlar ne? Az önce bahsettiğim gibi ekranda takip, donate ya da bağış çıkıyor onun için. Bu alert box yazan onun çıkmasını sağlayan araç. Bunu ekliyoruz. Ayrıca diğer seçenekler de var. Event list sürekli gelen takipleri ve bağışları, son gelen takip ve bağışları ekranda sürekli gözükür şekilde herhangi bir köşeye koyuyorsunuz. Bunu koyabilirsiniz. Chatbox bu önemli bir seçenek. Çünkü siz yayındayken gelen mesajlar, canlı yayındaki mesajlar ekranınızda gözükürse daha kaliteli bir yayın olabilir.
Burada jar var. Bunu Twitch'te biliyorum. Yani sizlere gelen bitler, hostlar bir bardak şeklinde bir jarın içine doluyor. Öyle söyleyeyim. Ama kullanmanıza gerek yok ilk başta. Donation ticker var. Bu da donate hedefi gibi bir şey olması lazım. Tam emin değilim. Pardon, donate hedefi bu. Bağış hedefi koyuyorsunuz. Mesela 100 lira. Açıklama yazıyorsunuz. Mesela mikrofon yazıyorsunuz. O dolana kadar ekranınızda durabilir. Bunu tam emin değilim. Bir şey söylemeyeceğim. Şimdilik bu üçünü seçelim. İleri diyelim. Onay vermemiz lazım. Kamera ve mikrofon için. İzin verdik. Burada ücretli versiyonunu almak için bir reklam yapıyor. Bunu skip diyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi ekranımız geldi. İptal dedim. Şu an canlı yayın yapmayacağım. En son zaten biz canlı yayın yapıyorduk. Ama artık canlı yayın yapmayı bıraktım. Şimdi gördüğünüz gibi burada Streamlabs yazısı var sol üst köşede. Bakın az önce seçtiklerimiz geldi. Beni son takip edenler gözüküyor. Onların yerlerini değiştirebilirsiniz. Şimdi bu sol üst köşede 3 tane çizgi var. Ona tıklıyoruz ve şimdi bunların yerlerini ayarlayalım. Bu donate'ler, bağışlar falan, bağışlar, takipçiler falan ekranda gözüküyor ya. Bunun için buradaki kamera işareti olan yere tıklıyoruz. Editör. Buna tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi mesela bunu buraya alalım. Bu alert box takipçiler veya bağışlar oradan gözüküyor. Bu da son hareketler burada gözüküyor. Bunu mesela şöyle şuradan seçip 3 noktadan silebilirsiniz. Ayrıca eklemek için sağ üst köşeden tıklayıp burada en altta yeşil artı var. Buna tıklıyorsunuz ve birçok seçenek var. Kamerayı da buradan ekleyebiliriz. Şimdilik kamera gerek yok. Kamera için. Silelim bunu. Önemli bir adımda ayarlar tabii ki. Gördüğünüz gibi burada settings var. Buna girelim ve sizlere en iyi yayını nasıl verebileceksiniz onu göstereyim. Ben düşük internet için göstereceğim. Tabii ki internetiniz daha iyiyse, upload'ınız daha iyiyse ona göre de seçenekler var. Streaming platform, burada yayın açabileceğiniz kısımlar gözüküyor. Gördüğünüz gibi Twitch, YouTube, Facebook, Mixer, Multistream ve Custom RTMP diye bir şey var. Onu bilmiyorum. Twitch'ten devam edeceğiz zaten. Bunu bilmiyorum. Twitch'e tıkladığımız zaman burada belirli bir ayarlar var.
Yine en üste tıkladığımızda burada sizlere Twitch serverlarını gösteriyor. Bunu Obs kullananlar bilir. Bunu önemli bir seçenek bu. Bunu genellikle Frankfurt, Almanya seçebiliriz veya Amsterdam, Hollanda. Bu ikisinden birisini. Bence Frankfurt, Germany'yi seçerseniz, yani Almanya Frankfurt'u daha faydalı olur. Diğer seçeneklere dokunmayalım buradan. Daha sonra Draw on top bu böyle kalıyor. Bu da böyle kalıyor. Bunları hiç ellemedim ben yayın açarken. Bu da Streamlabs yazısı nerede gözüksün? Bunu kaldıramıyorsunuz. Kaldırmak ücretli. Diyelim sağ alt tarafta. Sağ alt oluyor sanırım. Üst, özür dilerim. Ya bilmiyorum, İngilizcem pek iyi değil. Yani kullanmadığınız bir kısma gönderebilirsiniz bu Streamlabs yazısını. Ve Broadcast bu en önemli kısım diyebilirim. Burayı dikkatli dinlemelisiniz bence. Şimdi üstteki bu yine böyle kalıyor. Burada gördüğünüz gibi yayın kalitesi var. Benim internetim çok iyi olmadığı için bunu en yüksek 480p yapmıştım. İyi ise 720 yapabilirsiniz ama 480 idealdir. Bu 30 FPS'te kalsın. Ve bitrate tabii ki. Bitrate çok önemli yayın için. Örneğin internetiniz iyi değilse ve 3870 bit yaparsanız yayınınız çok donar. Yani kaliteyi buradan istediğiniz gibi 240p bile yapsanız bu bitrate yüksekse yayınınız yine donar arkadaşlar. Çünkü herkesin interneti iyi olmayabiliyor. Bu yayının kalitesini gösterir. Uygulamadaki en düşük bit seviyesi 700. Ben 700'ü seçmiştim. Eğer internetiniz iyiyse 1000-1500 seviyesine de çıkartabilirsiniz. 700 bence idealdir. Diğerleri de böyle kalacak. Geri geçelim. Ses var. Seste yapabileceğiniz bir şey yok yine aynı şekilde. Diğerleri de kalıyor. Şimdi geri gelelim. Ayarlarımızı yaptık arkadaşlar. Editörün yanında events var. Burada size gelen takipler, bağışlar. Bakın ben en son yayın yaptığımda bit gelmişti. Mesela diyelim şu an yayındasınız şöyle ekranda. Bakın hatta Erzurumspor şampiyonluk kutlaması yayını yapmıştım. Sağ üst köşede. Mesela diyelim bir donate geldi. Görmediniz ne yazdığını. Hemen buradan ekranı sağa çevirip buradan mesela sadık bir mod olurum yazmış arkadaş. 8 bit gönderip. Bakın burada 63 bit gelmiş, 100 bit gelmiş yayınıma. 5 TL gelmiş. Bunları buradan görebiliyorum.
Baya para almış lan, 12 TL gelmiş. Yine 5 TL <laughs> falan gelmiş. Neyse onları geçelim. Ama dediğim gibi yayın yapmayı bıraktım artık. Belki ileride açarım. Events'in yanında Buddy Mode var. Bu sanırım ben hiç kullanmadım. Bilgisayar ile entegre edebiliyorsunuz. Çok önemli bir şey bence. Fakat tam test edemedim. Evet, sanırım bilgisayardaki yayınınızda ekranda çıkanlar buraya da geliyor. Başka Alert Profiles var. Bunu yine dokunmuyoruz. Kamera ayarları. Burada kameranızın efektlerini falan değişiyorsunuz ama klasik efektler var ya öyle. Her telefonda olan. Stream Info. Buradan yayına başlamadan önce zaten bu çıkıyor. Siz yayını başlatmadan önce. Herhangi bir şey yazıyorsunuz. Daha doğrusu sonra kategori geliyor. Onu ayarlıyorsunuz. Tekrar gelelim. Ayarlara bastık. Remote Control, buna gerek yok. Cloud Protection da bakalım. Bu ücretli versiyona dönmek için. Buradan satın alıyorsunuz. Aynen. Prime versiyona geçiyorsunuz. Bu da böyleydi. Bu gördüğünüz turuncu şu işaretten tıklayıp ayarları, isim, yayın başlığını ve kategorisini ayarlayıp yayına başlıyorsunuz. Yayındayken şuradan kamerayı çevirebilirsiniz. Ön kamera, arka kameraya. Şu an arka kamerada mesela. Basalım. Şu an ön kamerada ama kamerayı açmadım. Diyelim yayındasınız, mikrofonu kapatmak zorunda kaldınız. Hemen buraya tıklayıp mikrofonunuzu kapatabilirsiniz. Çok güzel bir ve kullanışlı bir araç bence. Çünkü yayınlarda bazen mikrofonu kapatmam gerekiyor. Mesela diğer uygulamalarda bu yok. Bu önemli bir araç. Burada yine ücretliye geçiyorsunuz. Buradan da chat'i kapatıyorsunuz. Örneğin ekranda görmek istemiyorsanız chat'i ama görmelisiniz gelen chat'i okumak için. Diyelim bilgisayardan okuyorsunuz. Yanınızda bir ekran var. Bilgisayar ekranı. Bunu kapatabilirsiniz veya açabilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Eğer aklınızda bir soru varsa yazın. Video çekmeye çalışırım. Zaten fazla izleyen olmadığı için. <laughs> Yani ne yazarsanız eğer çözebilirsem ya da bildiğim bir sorunsa ben yine videoyu çekerim. Evet, bu arada kanalımıza da abone olursanız çok mutlu oluruz. Çünkü ben yine bu uygulamayla ilgili birçok video çekeceğim. Aklınızda kalan sorular da yazın. Onlarla ilgili de video gelir. Dediğim gibi abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Ayrıca beğenmeyi unutmayınız.
Yine bu uygulamayla ilgili birçok video göreceksiniz. Çünkü YouTube'da Türkçe olarak pek açıklayıcı şeyler yok. Ben ilerleyen videolarda ekrana çıkan bağış, takip veya bit, donate seslerini, daha doğrusu giflerini falan hep nasıl değiştirirsiniz göstereceğim onları. Onlar bu uygulamadan değil ama çok basit. Tarayıcı üzerinden yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar video. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.